Merhaba Brotaşlar, yeni bir haftaya hoş geldiniz. Türkiye Ligi'nde yine bayağı bir heyecanlı anlar yaşandı. Bayağı bir çalkantılı bir lig geçirdik. Son iki hafta diyelim, çünkü hafta içi İngiliz haftasını yorumlamadık doğal olarak yapılanlar edilenlerden dolayı.
Hı hı.
Fark ettiğiniz gibi yeni bir ortamdayız. Arada sırada böyle değişikliklerle gözlerinize hitap etmeye karar vermiştik.
Yani bir olabilir yani. Arada sıra bir değişiklik.
Aynen aynen. Ee, ama önemlisi olan lig, çünkü dünkü galibiyetten sonra Fenerbahçe puan durumunu üçe indirdi.
Evet.
İstanbulspor saçmalığı olmasa Fener şu anda bayağı bir
İki, bir puan.
Aynen.
avantajlı olacaktı. Çünkü bir gün e, derbi oynanacak.
yetmiş yetmiş aynen.
Pazar günü çekiyoruz maçı. Yani pazar günü çekiyoruz formatı. <laughs> Maç pazar günü olacak. Ve bundan sonra da Galatasaray Başakşehir'e karşı oynayacak.
Aynen öyle.
Yani o da aslında son kupa maçına bakarsak öyle cepte keklik gibi bir durumda yok.
Üstelik hani Emre Belözoğlu faktörü var tekrar. Hani Emre hani candan Fenerli olduğu için hani bir
Ceza yemedi mi aslında? Yine o küfürlü olay vardı. Bir açıklama oldu mu acaba?
valla bir şey duymadım diyeyim. Hani küfür duyduk evet ama şimdi cez
Yabancı uyruklu birisi küfür etmiş. Emre de biraz sinirlenmiş, geri tepki vermiş dediler.
Bayağı sinirlendi.
Ama ben de hiç
Ama böyle bir açıklama gelmedi ya da ben duymadım.
ceza kurumunun şey olduğunu bilmiyorum. P F D K hani disiplin kurulu davet etti falan hep duymadım.
duymadım. Yo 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 öyle bir şey yok. Yani dedim yani işte sonuçta işte Emre bir koyu Fenerli olduğu için bu maç onun için daha çok bir önem taşıyor. Üstelik hani Fener'e bir küçük hediye olarak. Hani
Olabilir. Yani öyle bakarsan olabilir.
Olabilir. Şimdi biraz
öyle bir şey demiyorum da ama işte o yüzden zor geçecek.
Ama gelelim, gelelim diğer
ama taraftar
Zorlu geçecek.
maça.
açısından.
Gelelim diğer maça. Önce bir İstanbulspor'u konuşalım.
Aynen.
Bu arada skor tahminlerinde hepimiz kısmen biraz doğru biraz yanlış gibiydik. Ben baya bir patladım Karagümrük.
Aynen.
Sen üç sıfır demiştin galiba.
Aynen.
üç sıfır dört sıfır falan diyordum.
<laughs> Aynen.
Ben üç bir demiştim.
Ondan sonra
Ben iki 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 demiştim. İstanbul'u e, sen Fener İstanbul karşıma, karşılaşmasını sen doğru tahmin ettin. Berabere dedim bitecek.
aynen
E bu dedi Fener alır iki bir, ben de dedim iki, e, iki sıfır, iki bir dedim.
iki sıfır, iki sıfır.
Yani biz en azından iki maçta bir e, doğru çıktık.
şey yapabildik ha.
E bu sıfır, ikiden sıfır.
Sen sıfır çektin.
Sıfır çektik.
Bugün bir şey demeyeceğim. <laughs>
Yok demen lazım, demen lazım.
Hayır demeyeceğim.
Aynen. E, o Karagümrük maçı zaten baya bir e, hadi Muslera'nın canı sağ olsun, Icardi'nin penaltısı canı sağ olsun diyelim.
Bayağı canı sağ olsun.
Böyle gerçi çok gereksiz bir puan kaybıydı ama Karagümrük'ü de e, şey yapmamıza gerek yok, küçültmemize gerek yok.
Hı hı.
Biraz Fener maçı biraz aldattı bizi. Hani Fener'e karşı çok kötüydüler. Hani biraz o biraz yanıltıcı oldu.
Hı Hı.
Ee, ama daha ilginç olanı e, evvelki günkü maç e, Fenerbahçe'nin İstanbulspor'un maçı ve o son dakika kafa golü Eze'nin çok saçma.
Eze. Eze esti Fener'i.
Ya o kadar değil de ama gerçekten yani
Esti değil de. Aa, çok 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 kötüydü yani.
kendi
Yani bir an
Şok.
evinde
bir an herkes maç yani bitti diye düşünerek Fenerbahçe son saniyede yine golü yedi.
yani.
Hani birdenbire nasıl hemen bir saniyede nasıl bir yani ümit kesiliyor falan, nasıl olur? Futbol işte hani.
Oraya oraya gelmeden önce hani dem- demiştin ya e, demin skor tahminleri. Aslında Fenerbahçe hani maçı almış değil de çok rahat başlamıştı. iki sıfırdı. Hani benim skor tahminim de tutmuştu demiştim. Vay be dediğim tutacak mı edecek mi?
Hmm,
Arda açısından da güzel maçtı.
Ama genelde öylesi maçı tabii şey yapman lazım, sen söyle. İşte hani artık hani bitmiş düğüm düğüm hani şey yapacaksın artık artık.
Ya son saniyeler. Orada e, tekrarında izlediğimde o e, dörtlü savunmayı bozan oyuncu Willian Arao'du. Orada durmasaydı büyük ihtimal o gol offside olarak verilmeyecekti. Ama geçmişi değiştiremediğimiz için golü yedik son anda.
Doğru.
O da harbiden son anda, son saniyede. E, kim derdi ki ilk önce Galatasaray'ın üç üç kendi sahasında, hele de kendi sahasında Karagümrük'e karşı üç üç kalacağını, ondan sonra da Fener fırsat tepecek.
Hı.
üç gol atacak, üç gol yiyecek.
hmm.
Ha, zor. Hani beklemiyordum.
Dörtlü savunmaya iyi değindin. Fenerbahçe İstanbulspor karşısına karşı yine dörtlü savunmayla çıkmıştı.
Evet.
Dünkü maçta yine değişiklik yaptı e, Jorge bu, bu yönden. Yani bir yandan tamam adam şimdi yendi bir şey diyemezsin ama yani ligin son haftalarına geliyorsun ve halen hani bir orayı değiştireyim, orayı ayrı oynattırayım.
Yani oturmamış gibi her, her bir maç değişiklik yapıyor.
Evet.
Yani şu an gözümüzün önünde e, İstanbulspor kadrosu e, Google'ın verdiği reytinglerle beraber.
İstanbulspor maçı. Aynen. Ee, doğru. Attila Szalai yoktu. Sanki cezalıydı. Ee, savunmada Serdar Aziz, e,
İstanbul maçında mı?
Yok yok şimdi şeyde sıfır.
şimdiki Sivas maçı
Sivas maçında.
Şu an görünen
Hı hı.
işte Atilla
zaten İstanbulspor maçı.
Aynen.
Attila Szalai yoktu, hani arasındaki olan fark.
Hı.
Samet oynadı, hmm, Serdar Aziz oynadı. Ee, ondan sonra yo, Alioski miydi? Evet. Alioski oynamıştı. Ee, bir de Osayi Samuel vardı. Ben bir ara üçlü savunma oldu ama bir ara e, Samuel'in tekrar bir ara öne e, depar ettiğinde, geri döndüğünde sanki dörtlü savunma oluyordu.
Hmm, hmm. Dinamik değişim yani şey içinden bir kademe olsun şey olsun.
Dinamikti. Aynen, aynen. Ondan sonra çoğu şey de diyordu. Aa, hoca e, Samet oynatmayacak. Yok, João Pedro da oynamayacak. Hani bazen de böyle düşündüğüm <laughs> yerlerde o insanlar hangi şeye güvenerek, hangi kaynağa göre bunları anlatıyor diye insan böyle şaşıyor. Ee, ama işte Emre Mor yoktu. Pedro oynamıştı. Mert Hakan da e, Sivas maçında sonradan e, girmişti.
Hani Diego Rossi oynamıştı dün. O da bayağı iyi bir maç çıkardı.
O da zorunlu değişiklikti zaten. Enner Valencia'nın e, durumu
Aynen Valencia olduğu için.
Evet.
biraz şey olduğu için ambulansla götürüldü.
Ama maçın yıldızıydı yani sonuç. Hani hep o istediğim e, e, tempo yaptı, topu hızıyla öne kadar süren Diego Rossi'yi ara sıra görüyoruz ama hep ümit ettiğim, ha dün mesela hani o be- benim beklediğim Diego Rossi'nin hakkını verdi.
Hmm.
Ya kusura bakma ama on maç kötü oynuyorsun, bir maç iyi oynuyorsun ama iyi futbolcu olmuyorsun ki. Yani Rossi'nin bir, bir, hiçbir maçı iyi yok ki.
Ne?
Bu dünkü maçtan hariç hani bir gol attıysa falan.
Yok gol değil. Hani top taşıdı etti, pas isabet verdi onları.
Ya işte her şey şey yapanı hepsini say ama
O diyor ki hani Fenerbahçe kulüp gibi kulüp için hani bir maçta parlaman yetmiyor.
ya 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 hani on maçtaki on maçta iki maç kötü oynarsın tamam dersin.
Hani birkaç oyun, oyuncu tak aynen.
Lewandowski Barcelona'da gibi iki üç maç gol atamadı tamam diyorsun ama dün yine attı Lewandowski attırdı hani.
Evet.
Galatasaray'da mesela sonuna doğru açıldı. Şimdi lig, lig tabelasına bakarsak Galatasaray'ın gol avarajda öne geçmesi biraz şaşırtıcı.
O yüzden hani
Çünkü Fenerbahçe Valencia'yla bayağı bir öne, önde gidiyordu. Galatasaray işte tabii ki şimdi son üç dört maçta bayağı gollü geçtiği için aynen gol avarajı mesela şimdi
Ya Galatasaray yetişti.
hı, Kayseri bir
kırk dörde düştü. Galatasaray çünkü daha az gol yemiş.
Evet.
Kayseri ve Başak maçımız var işte burada.
Bir de şimdi o hmm, Hatay, e, Antep maçlarında düşünürsek zaten orada üç sıfır e, galip gelirsek avarajlar hani tabii onda, o maça daha gelinmedi, o puanlar, goller hanelere yazılmadı ama avarajı dengeleyebilen e, durumlar yine.
Hmm.
Ama tabii bugünkü derbi ilginç olacak.
Onu zaten ayrı konuşacağız.
Aynen.
Onu e, bugünkü skor tahmininde biraz daha detaylı konuşma fırsatımız olacak. E, Fenerbahçe yani bir yandan geçen maçı telafi etti. En azından hani puan farkı fazla açılmadı.
Hı.
Sivas'ta zaten şimdi bir periyota girecekler.
Ama bak bu, bu yine şey hani böyle göz boyaması diyeyim hani böyle şimdi tamam üç puan fark var, Galatasaray büyük bir zorlu derbi maçı var ama m- performans olarak bakarsan hani geçen hafta Fenerbahçe berabere kaldığı zaman herkes hani havlattı bile.
E,
Hani o yüzden çok şey yapmaması e, yapılmaması lazım böyle büyütme olayı şu an büyütülmemesi lazım.
ama bak gelecek haftaya bakalım. Mesela pazar günü Fenerbahçe Giresun'a karşı oynayacak deplasmanda.
Zor.
Galatasaray Başakşehir'e karşı evinde oynuyor. Ondan sonraki hafta Galatasaray Ankaragücü'ne karşı deplasmanda oynuyor. Fenerbahçe evinde Antalyaspor'a karşı oynuyor. Yani burada potansiyel olarak bakarsan hem bugünü hem gelecek haftaya bir de Ankaragücü şu an hani formda. Yani Allah var yukarıda.
Bak
Tolunay Kafkas'a biraz e, laf attık ama e, ligde demek ki yine kendini biraz ispatlayabiliyor. Yani potansiyel olarak şu gelecek üç haftada Galatasaray yine puan kaybedebilir. Ona nazaran ama Fenerbahçe'nin maçları kısmen daha rahat görünüyor.
Ee, evet hani deminki dediğin haftalardaki maçlara göre öyle evet ama mesela hem Fener'in hem Galatasaray'ın da tabii oynadığı rakipler şimdi e, Trabzon'u e, Beşiktaş falan saymazsak e, hani düşme hattına da yakın. Hani şimdi bir Ankara Gücü tabii formda iyi oynuyor ama mutlaka da galip gelmesi lazım.
Hmm.
E, bir Sivas da öyleydi. Ondan sonra İstanbulspor maçı da var sizin.
Hmm.
Hani öyle durumlar hani büyük küçük maç olmayacak. Tabii son haftada her maç hep final gibi olacak.
Hmm.
Ama tabii şimdi fikstüre bakarsak kağıt üzerinde tabii Fener biraz daha kolay. Ha, zaten son hafta derbi olacak. Trabzon maçı olacak Fener'in. Ondan sonra Giresun deplasmanı zor olacak Ersin dediği gibi. Tabii Galatasaray'ın Beşiktaş, Ankara Gücü.
Arsenal City gibi bir durum olabilir mi acaba? Galatasaray şimdi ligi önde götürdü. Son haftalarda biraz böyle heyecan, tecrübesizlik demeyeyim de ama heyecan, birkaç saçmalık, gereksiz puan kaybıyla.
İşte ya, ya. Arsenal'da resmen şey yani görüldü. Tabii geçen haftalar işte Arsenal hep kazanıyordu. Maçlar hep böyle kolay, kolaylıkça alıyordu falan. Ama artık böyle ligin son dönemine göre artık hani farkına vardılar. Ne bileyim sekiz hafta kaldı şampiyonluğa.
Hmm.
Artık psikolojik oyunlar girdi kafaya. Sonra bir beraberlik, ikinci beraberlik işte Liverpool'a karşı beraber kaldılar.
Hmm.
Ardından e, yanılmıyorsam kime karşı beraber kalmışlardı? San, e, Sandal yok pardon Southampton.
Yok Sunderland.
Southampton mıydı?
Olabilir ben işine ama yine
Berabere kaldılar.
İsim önemli değil açıkçası. Yani Türkiye Ligi olmadığı için.
İki maç arka arkaya berabere kaldılar. Sonra City'nin iki maçta eksikliği vardı. O başladı işte psikolojik oyunlar. Şimdi geçen hafta e, hafta içinde işte e, City'ye karşı belliydi zaten yenilecekleri bana sorarsanız. dört bir yenildiler.
Yani ama
tabii de
Şimdi işler
o- City bunu kaçırmaz ama zaten.
deplasmandı.
ya yok işte hani futbolda işte adalet diye bir şey bazen olmayabilir. Hani hafta işte ligi otuz haftadır lider olarak sürdürüyorsun ama birdenbire son haftalara doğru liderliğin alınıyor ve ikinciye düşüyor. İkinciliğe düşüyorsun.
Ama gelelim şimdi bizim kanalın ana felsefesine. Hani Avrupa futbolu niye böyle, biz niye böyleyiz diye.
Hı hı. Hı.
Şu an gördüğümüz e, City Arsenal maçındaki verilen e, kritik e, V A R uyarısıyla olsun, çekilen çizgiyle olsun, offside mi offside değil mi muhabbeti.
Aynen.
Arsenal gibi bir takımın böyle bir durumda hani tepki ver, Türkiye'de olsa demiştik kendi aramızda, hemen aynı dakikada kulüp sosyal medyası açıklama yapar.
Oo.
Yani sanki
Patlama patlama.
Aynen.
sanki hani arka kulislerde bir tane büyük bir düğme var. Onun üstüne de sosyal medya yazıyor. Üstüne basıyorlar hemen.
Aynen aynen.
Öyle bir şey diye düşünüyor.
Red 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 button. Hani şey atom bombaları parçası başladı.
Aynen. Bas. Başkan, kulüp başkanı diyor bas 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 bas.
Aynen.
Hemen.
Ondan sonra işin ilginç yanı neredeyse benzeri bir pozisyon ve hakem harbiden yani gele yani uzatma dakikalarını bayağı bir böyle kısa tuttu.
Hı hı.
Ee, bir kritik karar verildi. Bu da Ümraniyespor maçın pozisyonu. Gerçekten birbirine benzeyen.
Çok ilginç ama.
V A R çizgisi
Hmm.
Hı.
biraz tuhaf çekildi. Nereden ölçü alındı alınmadı belli değil. Ondan sonra ama aynı dakikada misal Ümraniyespor'un yaptığı açıklamada bu.
Hmm, sosyal medya üzerinde. Evet.
Hı. Hani yine bir e,
Ya tamam şimdi düşme hattını oynuyorsun. Her puan önemli.
tamam.
Ee, sorun değil de.
Tamam ben ama şöyle sorayım. Arsenal ne için oynuyor?
Yani.
Şampiyon en son
Yani.
Arsenal sekizincilik sekizincilik
yirmi sene önce şampiyon olan.
Yani.
He.
sekizincilik için mi oynuyor? Yani dokuzunculuk mu? Yani Arsenal tabii maç bir sıfırdı. Hani da maç kopmamıştı falan. Gol geldi. İlk işte gördüğümüz e, ilk pozisyonda offside'a benzeyen bir yani diye düşünüyorsun falan ama ikinci pozisyonda bir başka bir açı var. Poz, off, pozisyon offside görünmüyor. Yani bu olay Türkiye'de olsa devre arasında hemen
Oo, sokak kavgası. Sokak kavgası.
Valla kıyamet kopar.
işte hani şampiyonluk kaç senedir on beş on sekiz senedir şampiyon olamayan Arsenal maçı bu.
Fight Club.
iki bin üç. iki bin üç namağlup şampiyon olmuşlar.
Ve
Arsenal, Thierry Henry, Robert Pires. Düşün hani yirmi sene önce.
yani ve bir şey gelmiyor. Maç sonu da bir şey gelmiyor.
Aynen.
Tek şey gelen işte Arteta işte diyor hani üzgünüz falan filan maçı böyle verdik. Hani o e, klasik şeyler işte.
Çünkü hani o, o şimdi şu an hep gördüğümüz, demin de gördüğümüz o ekrandaki offside pozisyonu o maçı hani netleştiren pozisyon değildi. Zaten City üstündü kendi sahasına.
Ha işte bu.
Belki onun da bir faktörü var ama hani orada gündem değil.
Ha.
Türkiye'de olsa hani Fuat'ın da burada bize sunduğu Ümraniyespor'un mesela aynı ona benzeri açıdan o pozisyon, bir de sosyal medyada paylaştığı tepki ya inanılmaz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hı. Ama böylesi tepkiler Ümraniyespor öyle ne, genelde böyle tepki vereceğini düşünmezdim. Düşünmem daha doğrusu. Kim bunlara böyle bunu şey veriyor böyle örnek olarak?
Türkiye'de standart oldu canım ya.
Büyük takımlar.
Büyük takımlar.
İşte işte
Büyük takımlar.
Hani derler ya abi nasılsa kardeş de öyle olur.
aynen.
Yani.
Hani onlar söz sahibi ise biz de söz sahibiyiz falan filan oluyorlar.
Ya tabii canım, susma yoksa başına bir şey gelir. Susma bak yoksa seni de ezerler vesaire vesaire.
Aynen aynen aynen.
Yani Ümraniyespor şu an yani düşün Antep bile Ümraniyespor'un önünde. Yani ligden çekilen takım her şeye rağmen
Yani.
Kusura bakma.
Ümraniye, yani sen şimdi mi isyan ettin? Yani otuz maç oynamışsın, tabelada görüyoruz.
Hı.
beş maçını galip gelmişsin.
Doğru.
Eksi on yedi avarajla oynuyorsun. Ee, yani
Bunun da tekrar altını böyle çizmek isterim. Hani Antep son iki
bu arada Hatay'la aynı puan durumunda.
yani şimdi burada bu bu Kaç maç oynadı depremden sonra?
Evet. yirmi üç.
Misal iki ay, yaklaşık iki buçuk ay futbol oynandı.
Evet.
Yani şimdi tek bu pozisyon mu şey oldu şimdi halen alttaki e, şey lig kısmına oynadığın için?
Aynen.
Çünkü takımlar o pozisyondan çıkamadı. Hani mesela Fuat'ın dediği gibi bak Ümraniye halen Antep'in altında. Tabloya bakarsak şu an Antep Hatay e, e, kümeye düşmediği için İstanbulspor şu an gidecek, Giresun gidecek ve Ümraniye. Tabii ki hani bir İstanbulspor'un bile ne o durumdaki e, hani bu maçları ölüm kalım hani küme hattında olduğu için çok farklı çıkıyorlar. Hani bu gelecek haftalar kolay olmayacak ve Fenerbahçe işte en son hissetti. Hani rahat geçeceğini düşünen hepimiz hani hepimiz düşündük ettik bir Fuat hariç.
Aynen.
<laughs> Hani skor olarak ama esasdan ha mesela Fenerbahçe'nin Giresunspor maçı da çok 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 zor olacak. Ha belki deplasman şimdi diyeyim hani Fenerbahçe son beş maçın, maçını deplasmanda yendiği için belki istatistik e, düzeninden dolayı belki iyi geçebilir diye çoğu düşünebiliyor
Aynen. Hı.
Tamam.
ama çok zor olacak.
Tamam, bir maç böyle bir pozisyon verildi.
Aynen.
Tamam, hani yanlış karar olabilir, bilmiyorum.
Evet.
Önceki hafta. Ondan ondan önceki hafta orada mı hakem?
Abi çok oluyor canım ya, yok yok yani sadece bu isyanı değil yani Fenerbahçe'de yaptı bunu, Galatasaray'da yaptı, devre arası Fenerbahçe zaten devre arası tweet modasını çıkardı.
Ya bırak ya. Aynen.
Hani e, endişemiz var gibisinden Galatasaray ondan sonra yaptı, Beşiktaş zaten hani böyle bir abi bir yeter adam bak Manchester City bir de yani İngiltere'de hani para dönüyor abi, para yok yok para da dönüyor.
Aynen öyle. Gündem olmuyor. Yani baya
Hani
Çok fazla dönüyor.
bir
prestijden çok para dönüyor, bir de Arsenal kaç asırdır şampiyon olmamış bir takım.
yani yani o, o son şampiyon takımın bütün futbolcular futbolu bıraktı yani.
Evet.
Aynen.
Hani onu düşünürsen.
Belki
Aynen.
Hani
Bir kısmı da torun bakıyordur hatta.
aynen.
O kadar oldu.
Belki çoğu futbolcu belki o dönem daha doğmamıştı şu anki şampiyon oynayan kadrodan.
Oldu canım.
yani işte
Aynen.
işte İngil- İngiltere Ligi'ne bakarsak hani işte adamlar başka şeyi eleştiriyor. Diyorlar biz kötü oynadık falan filan. Ama Cuma günü Almanya Bundesliga'da bir başka bir olay oldu. Orada da işte Adeyemi e, işte Bochum Dortmund maçında şöyle söyleyeyim. Adeyemi ceza sahasına düşürül- düşürüldü. Baya bir aşırı hani Bochum zaten aynen Bochum'un e, defans oyuncusu zaten hani Adeyemi şey topa değil Adeyemi mücadele etti.
Bayağı. Topa değil Ademi'ye girdi oyuncu.
Hani açık ara penaltıya geç düşündü ama hakem penaltıyı vermedi. Okey, insanlık vermeyebilir. Ama V A R da çağırmaması ya da hakem kendisi V A R'ı V A R'a bir te- başvurmadığı için hani bir yani diyebilirdi.
Başvurmadığı için.
Emin değilim tekrar bir pozisyonu gösterebilir misin diye öyle bir çağrı falan olmadı. Dortmund e, sen söyle. Dortmund'un Twitter hesabı o pozisyona karşı bir şey demedi. Şaşırdım. Deseler bile haklılar diye diye düşünüyorum. Maç sonrası Edin Terzic biraz e, nasıl tepki verdi.
Tepkiliydi biraz her şeye.
Ama yine de nasıl söyleyeyim hani kendisini eleştirerek yine de tepki verdi. Dedi e, suç olarak tabii ilk önce kendini ararım.
Hmm.
Neden böyle şey oynadığımız falan filan. Ama dedi yine de bu hakem pozisyonu da biraz hani maç kaderini değiştirdi dedi. Ne bileyim daha daha önceki pozisyonda sarı kırmızı kart verilmesi gerekiyordu. Sonra o penaltı pozisyonu verilmedi. Hatta son maçın son dakika, dakikalarına e, bir el Ko- e, konusu da vardı Bochum'un ta- e, oyuncusundan. Hani eleştirildi ama yine de böyle eleştiri böyle yani şey seviyesine bir hafiften geldi bizim bizim lig gibi. Hani orada şaşırdım, dedim vay.
Hmm.
Ama bak Dortmund da haklı. Dortmund da kaç sene on senedir böyle şampiyon olamıyor.
Evet.
Hmm.
Ama Dortmund bu maçta çok pozisyonda harcadı. Hani tek.
Ya tabii tabii. Ama bu şey de biraz bana e, andırıyor biraz e, Türk Ligi'ni. E, yani Bayern Münih puan kaybediyor. Dortmund bunu